Ben bu kasabada her şey mümkün demedim mi?
Ee, başkanım, kasaba şu tarafta.
Hadi bakalım.
Buyurun başkanım.
Sayın Mümkünlü halkının dikkatine.
Aman dikkat başkanım.
Bu akşam Mümkünlü Gösteri Merkezimizde sanatçı Handan Hoşses hanımefendi sahne alacaktır. Biletler internettedir. Tekrar ediyorum, biletler internettedir. Sayın Mümkünlü halkının dikkatine.
Hanımla bana bilet aldın mı internetten?
Ha, ben iki bilet deyince e, sizden ben beraber gideriz diye şey yap dedim başkanım. Aldım, aldım başkanım. Aldım biletleri.
Nasıl gidiyor internet?
Online satışlara ben hazırım başkanım.
Bir tek e-mail adresleri eksikmiş başkanım.
Pirzola et kasap nuri nokta com nokta tr.
O et, o et. Anladın sen.
Başkanım, internetten yepyeni saç modelleri buldum.
Başkanım, kasabamızın yeni saç modelleri. Katlı kırpıklı güçlü erkeksi.
Ha işte böyle. Çünkü her şey kafada başlar.
Lütfen başkanım, lütfen. Her şey önce sizin kafanızda başlar. Doğru mudur?
Doğru. Oğlum ne yapıyorsun?
Başkanım haber bekliyorum. Ali, pamuğu atan mı?
Dur dur. Pamuk hisseleri düştü.
Ayçiçeği.
Dur hele bir bakalım. He olur bak olur.
Bu daha başlangıç Hamdi. Gör bak T T Net'le mümkünlüğü de daha neler mümkün olacak.
Kasabamız şu tarafta başkanım.
Mümkünlü'de her şey mümkün. T T Net'le her şey mümkün.